Brass restoranımız iki bin on iki Kasım ayında İstanbul Martı bünyesinde hem İstanbul gurme severlere hem de otel misafirlerimize hizmet vermek üzere açıldı. Bizim amacımız otel restoranı sıfatını bir kenara bırakıp gerçekten de bu işi restoran mantığıyla yapmaktı. Brass, Fransız, Asya ve Türk, e, yemeklerinin en özgün, e, ve en sevilen tatlarını bulabileceğiniz bir adres. Biz çok iyi bir iş yaptığımıza inanıyoruz. Çok iddialı yemeklerimiz var ama aynı zamanda, e, çok kısa sürede hemen bir salatayı yiyip çıkmak istiyorum diyen misafirlerimiz için de menümüzde çok özel tatlar var. Canlı müzik, e, bizim önemli ve vazgeçilmez bir parçamız. Cuma ve cumartesi günleri caz programlarımız var. Mutlulukla ve keyifle söylemek istiyorum ki müdavimlerimiz oluşmaya başladı. Bütün tatlarımız çok ulaşılabilir fiyatlarda misafirlerimizle buluşmaya hazır. Taksim Gezi Parkı'ndan oteller bölgesine yürüdüğünüz zaman sizi geniş bir, e, meydan karşılayacak. E, meydanın hemen başındayız Mart İstanbul Otel olarak. Burası ulaşmak çok kolay. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz seksen yedi kırk çift sıfır nolu telefonla bize ulaşabileceğiniz gibi menümüzü, müziklerimizi, bardaki yeni kokteyl menümüzü, fiyatlarımızı, bütün etkinliklerimizi brass istanbul nokta com web sitemizden takip edebilirsiniz.